Herkese yepyeni bir Stardew Valley bölümünden merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Açıkçası daha uyanalı çok vakit geçmedi fakat ben video çekmeye başladım. Çünkü sabah erkenden video çekersem editlemesi normalde bir iki günü bulmasına rağmen belki akşam beş ya da altı civarında yayınlayabilirim diye düşündüm. Dün de modlarla alakalı video için inanın ki sabahtan akşama kadar uğraştım. Fakat sadece planlaması bile bir gün sürdü. Yaklaşık elliye yakın mod var. Pek görünmüyor, videoda hissedilmiyor olabilir. Fakat açıklamak istediğinizde gerçekten çok uzun bir video olacak gibi duruyor. Ben de kendime dedim ki bu kadar acele etme, kendini strese sokma. İçime sinmeyen bir şeyi asla paylaşmak istemem çünkü. Çok fazla erteleme gibi bir durum asla söz konusu değil. Elimden geldiğince en erken zamanda yayınlayacağımdan emin olabilirsiniz. Modlara hemen şimdi ulaşmak istiyorum diyen arkadaşlarım için de şöyle bir önerim var. Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Çünkü ben Discord sunucumuzda Stardew Mod diye bir metin kanalı oluşturmuştum. Orada sadece benim değil, diğer arkadaşlarımızın da mod önerileri var. Açıklamalı bir şekilde paylaştım. Göz atabilirsiniz. Ya da bana bu videonun altındaki yorumlar ya da bu video değil, çektiğim her videonun altına sorduğunuz sürece cevaplamaya çalışacağım. Ya da bana Instagram'dan D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Yorumları bazen göremeyebiliyorum. Fakat D M'lere elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Aklınızda bulunsun. Gördüğünüz üzere bir de sol tarafta zaman dondu ibaresi var. Bunun nedeni de şu. Oyunun başlangıcında benim oyun vaktiyle yaklaşık iki saatim gidiyor. Başlangıç aşamasında olan birisi için iki saat gerçekten çok değerli. Bunu heba etmek istemedim. Ben de zaman dondurabileceğimiz bir mod yükledim. Bunu sadece oyunun giriş kısmında açıklama yaparken kullanacağım. İçiniz rahat olabilir. Asla hileye başvurmak gibi bir niyetim yok bu seride. Hatta modlardan bazıları gözünüze hile gibi gözüktüğü zaman o modu dilerseniz kaldırabilirim. Çünkü hileli oynamak benim de asla isteyeceğim bir şey değil. Günümüze başlayalım. Hava durumuyla başlıyoruz. Hava tüm gün boyunca açık ve güneşli olacak diyor. Güzel. Falcımız ne diyormuş? Ruhlar bugün ne iyi ne kötü. Bugün olacaklar sizin elinizde. Yani şanslı olsaydık madene gideceğiz bugün. Maden açıldı. Çok çok daha iyi olabilirdi. Fakat kötü olmasından iyidir.
Ve gördüğünüz üzere beşinci gün olduğu için kedimiz de çiftliğimize geldi. Merni'yi gördüğümde ilk kez bu kadar seviniyorum. Merhaba bayan, merhaba. Bu kediyi görüyor musun? Evet, görüyoruz. Çiftliğin girişinin orada oturuyordu. Sanırım başıboş bir kedi, zavallıcık.
Sen buralara nereden girdin?
Asla zavallıcık olmayacak. Ona öyle bir bakacağız ki bebek gibi olacak, bebek. Miyav. Burayı sevmiş gibi. Aslında şey, sence de çiftliğinin cici bir kediye ihtiyacı yok mu? Var, var. Evet. Kediyi besleyeceğiz. Evet. Adı da Zeytin. Tamam küçük Zeytin. Şimdi uslu bir kedi ol, tamam mı? Patisini de yaladı. Neredesin? Evde misin? Burada yatıyor. Tipe bakın. Çok tatlısın. Gördüğünüz gibi yaban havuçlarımız da olmuş. Onları toplayalım. Mektuba da birazdan bakarız. Çiftlik seviyemiz de iki seviye oldu. Şimdi yaban havuçlarının bir kısmını satacağım. Bir kısmını da sandığa ayıracağım. Ama ondan önce mektuplarımızı okuyalım. Elimde yeni mallar var. Gösterişli bir olta ve oltaya takabileceğin yemler geldi. Yem kullanarak balıkları daha hızlı tutabilirsin. Umarım yakında görüşürüz Billy. Şu anlık alamayız o oltayı. Belki ilerleyen zamanlarda alabiliriz ama. Selam bayan. Benim adım Susan. Lewis bana kasabaya yeni gelen bir çiftçi olduğunuzu söyledi. Dağlardaki çiftliğimde mahsur kaldığım için yüz yüze merhaba diyemiyorum. Umarım Joja'nın yarattığı karmaşa yakında temizlenir. Çünkü biraz çıldırmak üzereyim. Sizinle tanışmak ve çiftliğin nasıl şekillendiğini görmek için sabırsızlanıyorum, Susan. Acaba bu hani maden yolunun üzerindeki taşı kaldırmaya çalışıyor ya Joja. Orada yaşayan bir kişi mi? Eğer öyleyse bugün madene giderken onunla da tanışabiliriz. Modlar yüzünden bir tık Joja metinleri kötü görünüyor. Fakat okunabilir bir halde. Değerli Joja Mart müşterilerimize, ekip üyelerimiz Dağ Gölü'nün yanındaki sondaj işlemimizden ötürü kayan toprakları temizledi. Sizlere bu sondaj işlememizin kesinlikle yasal olduğunu Joja Kamu mevzuatı L altı bin doksan birinci madde uyarınca hatırlatmak isteriz. Çevrenin sorumlu bir şekilde idare edilmesi bizim ilk önceliğimizdir. Bu kazanın sebep olabileceği rahatsızlıklardan ötürü özür dileriz. Her zaman olduğu gibi bize destek olmanıza ve bizi Tercih etmenize değer vermekteyiz Morris. Joja müşteri memnuniyet temsilcisi. Hemen tavuklardan da yumurtalarımızı toplayalım ve onları sevelim. Bir de şu ağaç benim görüş açımı kapatıyor gibi hissediyorum. Bu yüzden bu ağacı da hemen keseceğim. Yumurtalarımızı da toplayalım. Ve hemen çiftliğimizi sulamaya başlayalım. Çiftlik hakkında da şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki çiftlikte artık bir seviye olduk. Fakat tariflerin açılması için bugünün geçmesi gerekiyor. Ben de halk evini erken tamamlamaya çalıştığım için halk evinde istenilen beş tane altın seviye yaban havucu yığını var. Bunları dümdüz şekilde ekerseniz altın seviye bir yaban havucu etmeniz zor. Fakat kaliteyi arttıran bir gübre ile ektiğiniz sürece altın olma şansı artar. Bu yüzden bugün boş olan taraflara bir şey eklemeyeceğim. Herhangi bir ekin ekmeyi düşünmüyorum. Yarın gübre ile beraber ekeriz. Ayrıca sabah da zaten yarım enerjiyle uyandığımız için madende de enerjiye ihtiyacımız var. Hemen bir de şuradaki ağacı da kesmek istiyorum. Çünkü görüş açımı yine kapatıyor. Şimdi şunları alalım. Sağ atıştırmalığı yaparız. Şunları koyalım. Madene gideceğimiz için elli tane odun alalım. Madenin girişine sandık koyarız. Sağ atıştırmalığını alalım. Kara hindibaları alalım. on tanesini, pardon, sekiz tanesini koyalım. Ama bir tanesi yanımızda dursun çünkü Caroline'e hediye vermek istiyorum. Bugün Alisa'nın doğum günü, ona çiçek vereceğim. Buna gerek yok, buna gerek yok, buna gerek yok, sana gerek var. Belki Sam'i görürüz, ona da Joja Cola hediye edebiliriz. Tamam, gidebiliriz. Aa, Isabel'di, değil mi? Affedersin, yolumu kapatıyorsun canım, konuşmayı pek istemiyor.
Ben o videoda o kadar Isabel'i övmüşüm ki kızı övdüğüm yerleri kesmek zorunda kaldım. O kadar uzun övmüşüm ve kızın şu an dediğine bakın.
Puh sana! Yazıklar olsun! Şöyle bak ya!
Git. Şu alt tarafta enerjimiz çok az. Belki yiyecek bir şeyler buluruz. Bulur muyuz? İşte şurada bir kiraz var. Bunu yeriz misal. İyi ki gelmişiz, görüyor musunuz? Başka bir şey var mı? Şurada da bir tane var. Ya ne kadar çok bu çiçekten var. Beş tane oldu. Bunu önümüze gelen herkese verelim ya. Eğer seviyorlarsa. Ki bence seviyorlardır. Güzel kokan bir çiçek çünkü. Bu da en huysuz erkekleri bile sakinleştirir diyor. Aa, Alisa. Bak tam sana geliyorduk ha. Al bakalım. Doğum günümü hatırlamışsın. Teşekkür ederim. Harikasın. İki kalp olduk. İyi günler bayan. Bugün harika bir gün değil mi? Kendine dikkat et. Tabii doğum günün. Bugünü tabii översin. Şu çöpü de karıştıracağım ya. İçimde kalmasın. Şimdi hemen Sam ve Caroline'i bulmak istiyorum. Onlara hediye vermek için. Bakalım neredeler? Sam kesin evindedir. Odasına giremiyoruz ama belki odasının dışında duruyordur. Belli mi olur? Aa, dışında duruyor gerçekten. Al bakalım. Teşekkürler, gerçekten bayıldım. Sam kaykayı ile üç yüz altmış derece takla atmayı deniyor. Tamam. Çöpü karıştırmayı riske alamadım. Ne yapıyorsun, çöpü mü karıştırıyorsun falan der. Ninemiz de burada. Küçük toplumumuza hoş geldin canım. Biz tanışmamışız Evelyn teyzemizle. İstersen bana nine diyebilirsin. Merhaba nine. Şurada da çöp var. Caroline bildiğim kadarıyla cuma günleri bu saatlerde kütüphanede oluyor. Oraya gideceğim. Sonra da hemen madene gideceğiz. Aa, bir sürü çocuk. Geçen gün çiftliğinin oradan geçtim. Bayağı büyüyor. Evet. İyi bakıyoruz çiftliğimize. Sizinle de konuşmak isterdim ama yeterince vakit kaybettim. Gördüğünüz gibi Caroline burada. Hemen hediyesini verelim. Amanın, bunu bana vermek istediğine emin misin? Eminim. Sonunda kendime biraz olsun zaman ayırabileceğim. Tamam. Gidelim artık biz de.
Palamut çıktı. Sandığa koyarız. Aa, Fulya da var. Fulya'yı gördüm. Hayley'e veririz. Gerçi bu hafta Hayley'e hiç hediye vermedik sanırsam. Hatta tanışmamış bile olabiliriz Hayley ile. Evet, tanışmamışız bile. O kadar çok karakter var ki tanışmaya vakit bulamıyoruz. Çok vakit kaybettik ya gerçekten. Yani bugün eğer ki açıklama kısmında zamanı dondurmasaydım şu anda saat on sekizdi. Aa, Robin de burada. Merhaba Robin. Bodrum'da yaşayan oğlum Sebastian ile tanıştın değil mi? Biraz utangaçtır ama ona iyi davranırsan sana alışacağına eminim. Linus. Linus ya. Şimdi seni gördüm ya. Selam vermezsem gerçekten içimde kalır çünkü seni çok seviyorum. Al. İyi buluş, yabani şeyleri yemeyi severim. Lütfen çadırımı bozma. Daha önce bozulmuştu da.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak, elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni? Abi benim için önemli değil. Benim için önemli lan! Benim için önemli!
Ya biz... Linus, biz seni çok seviyoruz. Sakın öyle düşünme. Linus'u çok seviyorum. Çünkü benim en çok like alan videom Linus'la ilgili olan videom ve o kadar mutlu olmuştum ki. Şurada da bakın solucan şeysi var. Ee, meşe palamutunu atarım. Şurada da var. Hiç hoş olmadı bu. Ve ara sahne girdi bile. Hmm. Bu maden kuyusunun ne kadar aşağıya gittiğini öğrenmek istiyorum. Vadiden önce buradaki bazı canavarları geri cehenneme yollayacağım. Canavarlar ölünce nereye gider biliyor musun? Araf. İşte onların cehennemi bu. yedi yirmi dört kan ve vahşet olan pislik çukuru. Zamanında çok macera perest gördüm. Gözlerindeki o bakışı biliyorum. Yaşlılık henüz görme ve kılıç yeteneğimi elimden almadı. Ama gözünü almış. Al bu kılıcı, çok ahım şahım bir şey değil fakat işini görür. Büyüyle ürünlendi. Buradaki canavarlara çatır çutur kesmeni sağlar.
Paslı kılıç aldım. Gözüm üzerinde, bana kendini kanıtla, belki daha iyi yerlere gelirsin. Tamamdır. Şimdi hemen şu sandığımızı şuraya koyalım. İçine de şunları koyalım. Seni de koyalım. Bunları da yeriz diye düşünüyorum. Elimizden geldiğince madenleri toplayacağız. Ve kat atlamaya çalışacağız. Ama hiç maden yok mu gerçekten? Aa, direkt bakın merdiven var ama şurada bakır cevheri var. Başka da bir şey yok gibi görünüyor. Şu tarafa da bakacağım. Bugün beş kat atlasak yeterli benim için. Şurada bir görev var. Kasabanın kuzeyinde dağlarda eski bir maden ocağı bulunuyor. İçeride değerli yataklar olabilir. Ancak Marlon madenin tehlike Ancak Marlon madenin tehlikeli olabileceğini belirtti. Madenin beşinci seviyesine ulaş diyor. Çok fazla görev var. Aa, hep de merdivenler açıkta. Merdiven aramak zorunda kalmıyoruz. Bugün aslında şanssızız ama bu konuda. Ay, madenleri görüyor musunuz? Kuvars da çok iyi oldu. Hemen alalım. Ve beşinci kata ulaştık. Sinirlendi. Şuradan umarım güzel bir şey atar. Kıyafet attı. Ee, ne yapabiliriz? Özü atabiliriz. Neymiş bu? Karidesli tişört. Saat on ikiye kadar katlara devam edeceğim ama ondan önce bir şöyle bırakalım madene ihtiyacımız olmayan şeyleri. Bu sefer de madenin kırkıncı seviyesine ulaş diyor. Saat on ikide de eve yetişmemiz gerekiyor. Bir kuvars daha bulduk. Çok güzel. Ta oradakine gitmeye gerek var mı ya? Gerek yok.
Hemen gidelim o zaman. Daha da zorlamayalım. Alacağımızı alalım. Neyse, diğerleri kalsın. Yapacak bir şey yok. Gidelim. O kadar karanlık ki hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey. Marlon da şurada bekliyor. Marlon'la ilişki geliştirebiliyoruz ve Marlon'la olan ara sahneleri çok merak ediyorum. Bu yüzden elimden... Oyunum neden kasıyor? Bu yüzden elimden geldiğince aramı düzeltmeye çalışacağım. Artık uyuyabiliriz. Çiftçilik bir seviye olduk. Gördüğünüz gibi sıradan gübre verdim. Yarın da yaban havuçlarımızı alırız. Sıradan gübre ile beraber ekeriz ki altın seviye olma şansları artsın. Toplayıcılık iki seviye olmuş. Kömür fırını tarifi gelmiş. Madencilik de bir seviye olmuş. Kiraz bombası tarifi gelmiş. Her şeyde level atlamışız. Aynı zamanda yaban havuçları sayesinde üç yüz elli gold para kazanmışız. O zaman videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki Stardew Valley bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, seviliyorsunuz, öpüldünüz.